Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte First Blood oynayacağız ve sıcağı sıcağına oyunu değerlendireceğiz. Arkadaşlar oyun tam anlamıyla bir tarayıcı oyunu, yani Google Chrome veya Firefox üzerinden direkt oyunu oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir indirmeye ihtiyaç duymuyor. Tamamen Türkçe destekli ve bir FPS oyunu arkadaşlar. Biliyorsunuz genelde tarayıcı oyunları ya strateji mantığında olur ya da o game tarzında olur. Ancak bu oyun arkadaşlar dediğim gibi tam anlamıyla bir FPS oyunu. Ve Counter Strike'ın da farklı haritalarını bu oyunda görebilirsiniz arkadaşlar. Oyun Oasis Games tarafından bizlere sunulan bir oyun. Bu firma daha önce Legend Online'ı da bizlere sunmuştu arkadaşlar. Dediğim gibi bir FPS oyununu tarayıcı üzerinden oynayacağız. Ben şu an Google Chrome'dan oynayacağım. Ancak arkadaşlar tabii ki Firefox üzerinden de oyunu oynayabilirsiniz. Evet, ne yapalım arkadaşlar? Dilerseniz şöyle hızlı giriş diyelim ve oyunumuza bodozlama bir dalalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oyunun ana ekranına geldik. Görmüş olduğunuz gibi burada karakterimiz var ve hemen şöyle bir bakalım abi. Buradan da farklı silahlara erişim yapabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şunun ben kilidini açayım. Evet, seviye gerekiyormuş. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet, ilk silahımızı aldık. Hatta şöyle satın al diyelim. Ve biz bunu hemen donat diyerek arkadaşlar şöyle yapacağız. Ne diyor abi? Evet. Falan filan falan filan abi. Şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar silahımızı seçtik. Buradaki karakter terörist karakteri. Hemen şöyle SWAT karakterini de sizlere göstermek istiyorum. Bu alt kısımdan arkadaşlar kendiniz tabii ki karakterlerinize farklı silahlar, farklı envanterler yerleştirebiliyorsunuz. Ben ancak abi bunu seçeceğim ve hemen şöyle bir bakalım. Acemi kanalı 1 diyor abi. Evet, yenile diyelim. Evet arkadaşlar, burada da serverlar var. Yalnız hemen şöyle yapacağım ben. Kişisel turnuvaya geçelim. Hatta serbest turnuva yapalım arkadaşlar. Ve şöyle Acemi kanalından bir olayımıza girelim. Hadi bakalım. Hatta ben girmeden sizlere şöyle cephaneliği de göstermek istiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gümüş cephanelik, elit cephanelik ve altın cephanelik bölümü var. Ve buradan da farklı silahlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi biz ne yapalım? Dilerseniz şöyle güzel bir oyuna girelim arkadaşlar. Evet, ne diyor? Patlama diyor abi. PvP kanalı. Evet, şöyle yapalım. Hatta biz şuradan kendimiz custom bir şekilde arkadaşlar haritayı da seçelim abi. Çöl 2. Evet. Abi şöyle oyuna katıl diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna katılacağız. Gerçi ben daha önce Counter oynamadım. Ancak herhalde bu Dust 2 haritası arkadaşlar. Siz çok daha iyi biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hemen şöyle izin ver diyelim. Evet, ne diyor abi? Öldürüldün, şu an izleyici modundasın falan filan. Elemanlar bombayı kurmuş mu kardeş?
Evet, şöyle sol üst tarafta da haritayı görüyorsunuz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tam anlamıyla tarayıcı üzerinden oynayabildiğiniz Counter Strike benzeri bir oyun. Evet, tamam mı kardeş, hadi. Arkadaşlar olaya gireceğiz, hadi bakalım. Yüklensin.
Mission failed.
Evet, bu arada bizim takım kaybetmiş arkadaşlar.
Mission, destroy the target.
Evet, ne diyor abi? Elemanları temizle diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi millet buradan tabii ki gelecektir. Dediğim gibi arkadaşlar, daha önce Counter oynamadım. Hop bir dakika oğlum, ne iş lan? Flash attılar adamlar. O yüzden taklaya gelebiliriz. Abi şöyle devam et. Evet abi, millet sıkıyor. Yalnız buradan mı geliyor elemanlar? Şöyle bir bakalım. Abi kimse yok, ne iş? Hop bir dakika, sıkma taklacı. Evet. Abi taklaya geldi. <laughs> Evet, bu arada ilk öldürme bonusunu aldık diyecektim. Taklaya geldik arkadaşlar. <laughs> Evet, şu an izleyici modundayız. Arkadaşlar bu bildiğimiz Counter olayı. Gerçi çok fazla dediğim gibi, yani çok fazla değil, hiç oynamadım hayatımda Counter. Siz daha iyi bilirsiniz diye düşünüyorum. Burası da herhalde Dust 2 haritası arkadaşlar. Evet taklacılar, hadi alın bakayım elemanlara. Evet. Arkadaşlar bir de mutant modu var oyunda. O da gerçekten çok güzel bir mod. Yani sadece bu tarz bir oynanışı yok. Abi sık, gözünü seveyim. Hadi. Oyun gayet keyifli ya. Tamamen Türkçe destekli arkadaşlar. Abi aldılar elemanı. Evet, başarılıyız arkadaşlar. Bu sefer
Mission, destroy the target.
bizim takım aldı. Ablacım follow me diyor. İyi, takip edelim bakalım. <laughs> Arkadaşlar şöyle bir ilerleyeceğim bakalım ya. İyi geleceksiniz oğlum. Evet. Hop sıkma. Sıkma oğlum. Pusu atma. Ben şu karşıdan her an biri gelebilir arkadaşlar. Abi burada biri var mı?
Fire in the hole.
Evet, birileri bomba atıyor. Abi kaç. Evet abi taklaya geldik ya. Ne varmış lan herifte? Keskin nişancı mı? Evet arkadaşlar, bu tarz hızlı FPS oyunlarında zaten iyi değilim. <laughs> O yüzden Battlefield oynuyorum. Hani böyle Call of Duty falan, ne bileyim Counter daha önce oynamadım. Evet ancak arkadaşlar bu oyunu sizlerle birlikte deneyebiliriz ya. Hani böyle eklerseniz.
Bu arada benim nickim taklaya getir. Ben takliciyi de alamadım. Takliciyi de alamadım J ile. <laughs> Benim nickleri herhalde bizim taklacı tayfadan birkaç kişi almış gibi görünüyor arkadaşlar. O yüzden nickim taklaya getir. Aklınızda bulunsun. Evet, şöyle yapalım ya. Salona geri dön diyelim. Bir de farklı bir haritada oynayalım arkadaşlar. Dilerseniz o tarz bir olaya giriş yapalım. Abi oyuna katıl diyor. Şöyle yapalım. Aslında oyuna katıl dersem arkadaşlar şöyle direkt kendisi farklı bir oyun buluyor. Yani direkt eşleştiriyor. Hiçbir şekilde beklemiyorsunuz. Yalnız ben buradan çıkacağım arkadaşlar. Salona geri dön diyorum. Ve şöyle yapalım. Turnuvaya geçelim abi. Evet, kişisel turnuva, serbest turnuva. Abi bu biraz takla gibi görünüyor. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Kanal ekle diyelim. Aynen. Şimdi buz kalesi var. Yük gemisi var arkadaşlar. Şöyle farklı haritalarda oynamak istiyorum ya. Özellikle siz zaten Counter'dan bu Dust olayına aşinasınızdır diye düşünüyorum. Evet. Bu arada arkadaşlar ben oyunun linkini aşağı bırakacağım. Oradan direkt tarayıcınızla birlikte Google Chrome veya Firefox üzerinden direkt olaya girebilirsiniz. Batı kasabası, Buz Kalesi. Evet, Çöl 2. Bunu az önce oynadık arkadaşlar. Eğitim bölgesi falan filan. Abi Buz Kalesi yapalım ya. Yapalım kardeşim. Hadi bakalım. Hop, ne iş lan, dolu diyor. Abi yer çekimsiz. Yok, yer çekimsiz bize takla gelebilir. Burada bir tane buz kalesi var. Abi burada bekleyecek miyiz? Oyuna başla desek ne olur? Elemanları mı beklemek zorundayız? Bir bakalım arkadaşlar. Evet, %100. Çok iyi. Ama burası ne ayak? Buz kalesi. Güzel. <laughs> Evet, şu an oyun anladığım kadarıyla başlamadı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Herhalde elemanların doğmasını bekleyeceğiz. Klasik mod. Anti-terörist birimindeyiz arkadaşlar. Ve olaya gireceğiz. Abi ne iş? Burada çok fazla kişi yok gibi geldi bana. <laughs> Şöyle ben tekrar bir döneyim. Şimdi abicim şöyle gel bakalım. Serbest turnuvaya geç. Abi serbest turnuva yapalım. Şuradan bir kanal ekle diyelim bakalım. Şimdi abicim hemen bir bakacağım. Rüzgar türbinleri var. Rüzgar tüneli abi. Aynen arena. Abi Arena yapalım ama bir saniye. İki kişi varmış burada ya. Çok az kişi var. Bir dakika. Abi buz kalesi. Aynen. Yapıştır. Katıl abi oyuna. Evet arkadaşlar. Dolu bir server bulduk. Gerçi oyunda dolu server bulmamanız gibi bir sıkıntı yok. Bayağı da bir oynayan var. Genelde de Türkler oynuyor. Hop taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Der der der. Oğlum aynı taktiği kullanmayın. Hop taklaya geldim ya. <laughs> Evet arkadaşlar. Olaya gireceğiz. Hadi bakalım. Elemanlarda dehşet silahlar var yalnız. Bendeki biraz takla. Evet. Headshot. Güzel. Abi taklaya geldik. Arkadaşlar dediğim gibi bayağı hızlı bir FPS oyunu. Abi adamlar ileride ne iş lan? Oğlum bir dakika, flash attılar. Abi adamlar gelmiş. <laughs> Evet. Taklaya geleceksiniz oğlum. Evet arkadaşlar biraz şöyle bir olaya girelim. Evet. Oğlum sıkma. Sıkma sıkma. Evet. Şöyle geçelim. Oğlum tam zamanda. Evet evet. Abi katliam yapacağız. Oğlum kaç. Oğlum her yerden bir adam geliyor. Gözünü seveyim ya. Kıçımızı kollayamıyoruz ki. Hop. Ne iş lan? Oğlum adamda şey mi vardı? <laughs> Keskin nişancı var galiba. Abi şöyle geri kaçalım ya. Oğlum sıkma. Sıkma millete. Hop. Bir dakika. <laughs> Son anda kaçtım. İrlanda taklacı der. Evet. Evet. Der. Lan oğlum ya ne iş? Abi millette böyle değişik silahlar var, tamam mı? Biz böyle keko gibi direkt daldık ama. Evet. Abi geçelim. Çok güzel. Taktik belli kardeşim. Millet aynı taktiği yapıyor. Abi yedik. <laughs> Evet. Hop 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 hop. Bir saniye. Oğlum çıkar kafayı. Çıkar hadi. Yok diğer tarafa kaçtın değil mi? Hop. Abi iki tane adam var ya arka arkaya oradan bekliyor ya. Hop da arkaya geleceksin. Der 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 der. Çekme millete. Abi ne iş lan, bomba mı attılar? Evet birini aldık. Birini aldık, çok iyi. Abi ikinciyi aldık. İki seri öldürme puanı. Abi katliam yapıyoruz. 3. Çok iyi. Abi taktiği öğrendik. Tamam sıkıntı yok. Bomba atma. Bomba atma oğlum. Der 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 der. Sen milleti burada kesiyorsun diyecektim ama. Eleman deli geldi. Dur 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 dur. Öl abi öl. Tamam çok iyi. Lan oğlum tam zamanda ya. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi indirme linklerini ben alta bırakacağım. Oradan ya indirme linki diyorum ama direkt giriyorsunuz. Yani indirme falan yok. Tarayıcı üzerinden çalışıyor.
Olaya girebilirsiniz. Ulan dur sıkma. Abi bir dakika lan. Oğlum bunun kıyafeti değişik. Ben diğer elemanlardan zannettim. Dur bir saniye. Evet, bayağı da bir oynayan var. Evet, birini aldık arkadaşlar. Çok iyi. Abi 3 kişiyi aldım. Çok güzel. <laughs> Alışmaya başlıyoruz galiba abi. Yine bu mutlulukla güzel oluyorum. Abi kunduma getireceksin. Kunduma. Evet. Yardımcı saldırı. Yani asist aldık arkadaşlar. Abi alıştığın zaman yalnız var ya, çok fena çakabiliyorsun. Hop, ne iş lan, yandan gelmiş. Oğlum 3 tane adam ne yapıyorsunuz burada siz? Herif yandan geliyor beni vuruyor ya. 3 adamı geçip. Hop takliye geleceksin. <laughs> Evet, aldık arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Oğlum sıkmayın millete. Millete sıkmayın. Evet, aldın mı boruyu? Abi ne iş lan? O kadar sıkıyorum. Headshot yapmamız lazım. Bir dakika abi, bombaya yakalandık. Evet. Arkadaşlar şöyle bir olaya gireceğim. Dur oğlum, dur dur dur. Sıkma millete, sıkma millete. Sıkma millete. Abi kaç kaç ulan, tam zamanında değiştiriyorsun ya. Oğlum alacaksın boruyu. Aynen. Aldın mı boruyu? <laughs> Evet abi kaç, gözünü seveyim ya. Kol bozuk abi. Oğlum dur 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 dur, yandan sıkıyor herif. Yandan sıkıyor. Aslında biz de şöyle yan tarafa geçemiyor muyuz ya? Oğlum şşt, bıçak yapma, bıçak yapma. Oğlum kaç tane sıktım elemana ya? Allah aşkına ya, kaç tane sıktım abi. Ne diyor? Gün içinde bilmem ne kristal. Arkadaşlar bu arada oyuna girdiğiniz zaman gün bonusları falan var. İşte adam öldürdükçe farklı bonuslar kazanabiliyorsunuz. Bu bonuslarla da birlikte arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Tabii ki farklı silahlara da erişebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra tabii ki arkadaşlar oyun içerisinde farklı silahları da satın alabiliyorsunuz. Arkadaşlar First Blood bu tarz bir oyundu. Dediğim gibi hiçbir indirmeye gerek duymadan oyunu direkt tarayıcınız üzerinden oynayabilirsiniz. Ben linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Benim de nickim arkadaşlar, oyundaki nickim taklaya getir. Dediğim gibi taklacı ve taklacıyı alamadım maalesef. Daha önce başka taklacılar almış. Dediğim gibi arkadaşlar taklaya getir nicki bana ait. Dilerseniz beni de arkadaş olarak oyunda ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.